Arkadaşlar merhaba bugün sizinle beraber Gboard'da klavye dili nasıl eklenir hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Öncelikle arkadaşlar klavyenin açılacağı herhangi bir platformu seçiyorum ve ayarlara dokunuyorum arkadaşlar. Dillere bastıktan sonra buradan klavye ekle seçeneğine basıyorum. Buradan arkadaşlar istediğimiz şekilde dil ekleyebiliyoruz. Diyelim ki ben Azerbaycan dili olarak seçeyim İran olarak bittiye basıyorum ve artık klavyemiz eklenmiş oluyor. Buradan arkadaşlar hemen deneyelim. Altta gördüğünüz gibi boşluğun üstünde Türkçe yazıyor. Ona bastığım zaman arkadaşlar Azerbaycan dilini buradan seçip buradan Azerice yazabiliyoruz arkadaşlar. Ya da tekrardan boşluk işaretinin üstüne girip tekrardan Türkçe'ye basıp bu şekilde arkadaşlar Türkçe yazmaya Devam edebilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar Gboard'da klavye dili ekleniliyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.